Arkadaşlar merhabalar. Şimdi get uygulamamız olacak. Şimdi bazı arkadaşlar sormuşlar. Hani aradan çıkma olur mu olmaz mı vesaire diye. Onun için bu videoyu çekiyorum. Yayımızı çıkardık. Şu arada görüyorsunuz, bak burada bir şasede bir çıkıntı var arkadaşlar. Onu gördünüz. Bizim yaptığımız parçanın da iç kısmında böyle bir yuva var. Diğer kısmında da bir çıkıntı var. Bu yuva buraya oturuyor. Buradan hiçbir şekilde oynama gibi falan bir durum söz konusu değil. Buradaki çıkıntı da bizim takozumuza bu şekilde oturacak. Buraya oturacak. Muhammed, bunu bir oturalım mı? Oturtalım mı? Bunu şimdi bu şekilde oturtuyoruz. Kendi orijinal takozuna geçmiş oluyor. Hiçbir şekilde oynama riski falan yok. Diğer iç taraftaki çıkıntı, bu girinti kısmı da daha önce gösterdiğim yerdeki şasedeki bu çıkıntıya oturuyor. Hiçbir şekilde kayma riskimiz yok arkadaşlar. Şimdi biz bunun montajını yapacağız. Görüşmek üzere.